tarafından %25-30 tartışması sürdürülüyorken Cumhurbaşkanı kendi açıklamasında %44 telaffuz edip enflasyonun üzerinde muamele edeceğiz gibi bir açıklama yaparken acaba 44'ün üzerinde bir zam mı olacak konusu şu anda tartışma meselesi. Bu emekliyi de etkileyecek tabii ki bir durum. Çünkü burada siyaseten bir rahatsızlık hakim. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından bu da anlaşılıyor. Birazdan değerlendireceğimiz yorum kısmında da bunu tartışacağız. Fakat devamında şöyle bir şey söylüyor. Bu %44 ve enflasyon üzerinde derken söylerken devamında da diyor ki vatandaşımızın aldığı temel gıdalarda enflasyon %28,5. Sebze, meyve, gıda dahil mallarda ise %40 civarında diyor. Enflasyonu şu anda biraz yüksek tutan kira ve özel eğitim gibi hizmetlerdeki enflasyondur. Enflasyon kalıcı bir düşüş trendine girdi. İnşallah bu şekilde de yoluna devam edecek diyor. Konuşmasının başlangıç bölümlerinde de enflasyonu, burada esas amacımız enflasyon diye diye özellikle de belirtiyor Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında. Şimdi bu kısmı değerlendirecek, konuşacak olursak burada iki tane göze çarpan detay yer alıyor. Bir tanesi enflasyonun üzerinde açıklaması, diğeri gıda enflasyonu ve farklı sebze ve meyve ve gıda dahil farklı giderlerle ilgili rakamı söylemesi. %28,5 ve %40'ı baz aldığınızda ve bunun bir ortalamasını çıkardığınızda %34 küsuratlı bir rakam karşımıza çıkıyor. Önce bir asgari ücretle ilgili kısmı değerlendirelim. Bu tabii bir yıllık olarak değerlendirilecek, bir yıllık süreç olarak değerlendirilecek asgari ücretli için. Fakat bu emekli için 6 aylık değerlendirilecek. Yani burada hükümetin hesabı asgari ücretliye verilen zam yarısı emekliye verilecek zam şeklinde planlanabilir. Bu beklenen ama kötü senaryo diyebileceğimiz bir durum. Yani asgari ücretliye %35 bir zam, %35'lik bir zam. Bunun yarısının da 17,5 civarının da emekliye verilmesi, emekliye SSK Bağkurlu'ya verilmesiyle alakalı bir senaryo. Bu kötü senaryolar arasında yer alıyor. Emekli bu açıklamadan ne anlamalı diye başlık attık ya. Buradan bunu konuşup değerlendirmek lazım. İkincisi ise şu değerli izleyenler, enflasyonun üzerinde muamele edeceğiz derken burada tabii sadece asgari ücretlilere yapılacak bir şey olamaz. Çünkü emeklilerden de müthiş bir tepki var. Hatta asgari ücretlilerden daha fazla bir tepki var. Diyelim ki %44'ün üzerinde bir rakamla bir çalışma gelecek. %45'lik bir çalışma gelecek. Çünkü %45'i 5 de refah payı verse bunu maksimum işte %50'ye çıkarır ama bu şu anda gerçekten konuşulanlar arasında değil. Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışı sonrası bu tartışılmaya başlanacak. Onu söyleyeyim. Bunun yarısının da 25 civarı gibi yarısının da emeklilere verileceği konuşulup tartışılabilir. Şimdi buradan hem SSK Bağkurlu için hem 10 bin lira alan emeklilerle alakalı ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını değerlendirip incelediğimizde iki farklı yol anlattığım gibi karşımıza çıkıyor. Bunlardan hangisi mümkün olur, hangisi karşımıza çıkar bilemem ama Cumhurbaşkanı'nın kendi açıklamasında da yer aldığı gibi bir muhalefet vurgusu var ve buradan bir rahatsızlık sürüyor. Size aylardır anlatıyorum. Bu önümüzdeki Ocak ya da Ocak'tan sonraki süreçle ilgili iktidarın emekliler açısından bir kafa karışıklığı var. Kafa karışıklığından kastımın, evet bir düzenleme yapılacak fakat bu düzenlemeyi gizli tutuyorlar, olmayacakmış gibi hareket ediyorlar. Fakat bunu bir anda çalışma atmosferine sokup karşımıza çıkartacaklar. Neyden bahsediyorum? Tabii ki burada olası bir seyyanen zam, olası bir kademeli artış ya da işte bu taban aylık düzenlemesi veya farklı düzenlemelerle ilgili bu detayları iyi görmek, iyi anlamak lazım ve değerlendirmek gerekiyor. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarında genel hatlarıyla bunlar yer alıyor. Biraz yorumlarınıza bakacağım.